Hoş geldiniz. Sancaktepe'de çalışma yapıyorsunuz. Öncelikle İYİ Parti'nin Türkiye genelinde bir çıkışı var. Önümüzdeki süreçte de bu çıkışın devam ettireceğine inananlardan birisiyim. Siz İYİ Parti'nin bu ilerleyişini ve sahada olan birisi olarak nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Evet, bugün İstanbul'da Sancaktepe'deyiz. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in direktifleriyle tüm genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz bugün İstanbul'un ilçelerinde esnafımızı geziyoruz, sanayi sitelerini geziyoruz, vatandaşlarımızla dertleşiyoruz. Partimiz bir ivme evet yakaladı ve her geçen gün oyumuzu arttırıyoruz. Anket firmalarının genel eğilimi bu yönde. Tabii ki yeterli değil. Biz iktidara hedefleyen bir siyasi partiyiz. Vatandaşımızın teveccühünün karşılığını vermek için çalışıyoruz, sahadayız. Onları dinliyoruz, dertlerini dinliyoruz. Genel Başkanımız bugün bizim Bartın'da, dün Kastamonu'daydı. Önümüzdeki hafta yine Türkiye'yi karış karış gezeceğiz. Sahada her şeyi görüyoruz. Ona göre problemleri yerinde tespit edip çalışmalar yapıyoruz. Allah utandırmasın, bizi milletimize karşı mahcup etmesin. Sahadayız.
Peki Sancaktepe'de bugün geziyorsunuz. Halkın teveccühü nasıl? Çünkü bugün de esnaf ziyaretleri yaptınız. Yani esnaf üzerinden bir şeyler söylediğiniz zaman, çünkü birçok esnafta sıkıntı. Size neler yansıdı?
Bugün Demokrasi Caddesi'ndeydik. Demokrasi Caddesi Sancaktepe'de Sarıgazi'nin en önemli caddelerinden bir tanesi. Ben buraya daha önce de gelmiştim. Mart ayında gelmiştim. Pandemiden hemen sonra dükkanlar açılınca gelmiştik. İnsanlar perişan haldeydi. Yerinde tespit yapmak istedik. Tabii bakalım 6-7 ay sonra bir değişen bir şey var mı? Değişen hiçbir şey yok. Daha da kötüye gidiyor iş. Dükkanlar kira. Az iş oluyor. Ekonomik durum kötü olduğu için insanların alım gücü düşük. Esnaf halinden memnun değil. Yani bakın bir mobilya dükkanına girdim. Normalde düğün sezonu. Alışverişin çok olması gereken zaman memnun değil. Bir telefon dükkanına girdim. Daha bugüne kadar siftah yapmadım dedi. Yani dolayısıyla ben esnafımızın mutlu olmadığını görüyorum. Sadece tabii bu Sancaktepe'ye özel bir durum değil. Türkiye'nin her yerinde esnafımız şikayetçi. Vatandaşımız şikayetçi. Türkiye bizim yani Tayyip Bey'in veya iktidarın gördüğü yerden nasıl görüyorlar bilmiyorum ama hiç onların umduğu gibi değil.
Türkiye'ye gitmediğinizi dile getiriyoruz. Son günlerde özellikle Akdeniz bölgesinde yangınlarımız var. Yangınlarla beraber de yaşanan bir siyasi kutuplaşma var.
İşte başta belediye, Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere belediye başkanlarının birbirleriyle atışmasından tutun da hem birçok basın mensubuna da yapılan darplar, işte en son akşam gece saat 11.30-12'de Halk TV'ye yapılan bir olay oldu.
Halk TV'de
Bunu da yakından takip ediyorsunuz.
kınıyoruz.
Bu süreç sizce nasıl sonlanacak? Yani bu kutuplaşma nereye doğru gidiyor?
Genel Başkanımız yangın bölgesini gezdiği zaman oradaki afet koordinasyon merkezinde bir basın toplantısı yaptı. Basın toplantısında kutuplaşmamanın gerektiğini, belediyelerle birlikte devletin kademelerinin, kurumlarının birlikte çalışması gerektiğine önem verdiğini vurguladı. Çünkü bu tip durumlarda devlet afet bölgelerinde, afet anlarında ortak hareket etmeli. Ortak akıl bu olmalı. Biz bunu böyle düşünüyoruz. Ama maalesef gördüğümüz kadarıyla iktidarın yönetemeyecek pozisyonda olması, kurumların liyakat esasına göre görevlendirme yapmadığı için, ehli insanlar bu ülkeyi yönetemediği için, kurumları yönetemediği için sıkıntı var. Türk Hava Kurumu'nun halini görüyorsunuz. Uçaklarımız tamir görmeden yatıyor. Biz yurt dışından uçak gelmesini bekliyoruz. Onun haricinde bakan açıklama yapıyor. Bu normalde belediyelerin işi diyor Sayın Pakdemirli. <laughs> Öteki çünkü bizim işimiz değil diyor. O bizim işimiz diyor.
Bir gece önce de Sayın Cumhurbaşkanı canlı yayınında söyledi.
Aynen öyle. Belediye. Şimdi düşündüğünüz zaman bir keşmekeşlik var. Biz bunun o bahsettiğimiz liyakat sisteminin olmamasından dolayı kaynaklandığını düşünüyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi öz kaynakları, kendi araç parkı yangınlarını söndürmeye de yeterli, afetlerini engellemeye de yeterli. Yeter ki iyi yönetilelim. Dün akşam Halk TV'deki bu olay bizi çok üzdü. Özgür basının susturulmaya çalışılması doğru bulmuyoruz. Bir olay daha gördüm dün. Vatandaş yol kesiyor, kimlik kontrolü yapıyor. Bildiğiniz vatandaş, senin benim gibi vatandaş. Diyor ki sen diyor ben diyor sizin kimliğinizi görmek istiyorum, sizden şüphelendim. GBT'nize baktıracağım diyor. İnsanlar boşluktan, başıboşluktan kendilerini görev addedip yol kesmeye başladılar. Bu devletin artık gidişatının neye doğru evrildiğini gösteriyor. Yönetemez hale getirmişler bu ülkeyi. Beceremediler. Bizim kimsenin yani siyasete bel altı yaparak biz ilerlemiyoruz. Biz diyoruz ki bu hükümet beceriksiz, başarısız, yönetme iradesinden uzak. Biz İYİ Parti olarak bunu başaracağımıza inanıyoruz. Projelerimizle, Programlarımızla, tarımda, teknoloji, turizmde, her alanda İYİ Parti hazır. Kadroları da hazır. Türk Hava Kurumu başta olmak üzere devletin tüm kurumlarına hak eden, liyakat esasına dayalı şekilde görevlendirme yapacak insan kaynağına sahibiz. Buna inanıyoruz.
Başkanım, gazetemizi bugün ziyaret ettiniz. Sancaktepe ziyaretleri kapsamında biz öncelikle size ve ekibinize teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Son olarak neler söylersiniz?
Ben çok teşekkür ederim. Siz de bir basın mensubusunuz. Sizin özgürce hizmet vermeniz gerekiyor. İnsanların sesini duyurmanız gerekiyor. Biz muhalefet partilerinin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de bu. Sosyal medya üzerinden sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Basının özgür olması gerektiğine inanıyoruz. Sizler sayesinde insanlara neler yapacağımızı anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Allah sizin de yardımcınız olsun. Ama siz de umutlu olun, onu söyleyeyim. Ben yerel basının önemine inanan bir insanım. Yerel basın yaşarsa yerel problemleri biz görebiliriz. Ben elimden geldiğince, fırsat buldukça yerel basın okuyorum. Çünkü o bölgenin, o insanın problemlerini yerinde çözebilmek için oradan daha kolay, daha net bilgi alabilirsiniz. Dolayısıyla inşallah biz iyilerin iktidarında, İYİ Parti iktidarında yerel basının da kalkınması için basın ilan kurumunu tekrar gözden geçireceğiz. Bunun da müjdesini buradan vereyim size.
Teşekkür ediyoruz. Bir